Sizlerle birlikte, canlı yayınla birlikte Gushi deneyeceğiz. Ama neden Gushi yazdım? Bunun esprisini umarım biliyorsunuzdur. Boşu boşuna kendi kendime yapmamışımdır. Gushi'nin esprisi biliyorsunuz ki Halil İşko'nun annesi sushi'ye Gushi diyor. Gushi, daha doğrusu Hushi falan diyor. Ama ben onu şu an telaffuz edemediğim için. Şöyle bütün zincir market dışında, zincir market dışında diyorum. Bir ara zincir marketlere de gelmişti.
Aşkım Migros'ta var ama.
Zincir market dışı, tam Migros da zincir market dışı oluyor.
Gördüm. O da zincir aşkım.
3 tane, hayır, 3 tane zincir market var biliyorsunuz ki her yerde bulunan. Onun dışında aynen.
Üç harfliler dışında diyelim. <laughs>
Şöyle bir set aldık. Ama biz bunu bulacağız diye arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada. Bunu bulacağız diye bütün dolabı talan etmiş olabiliriz. Bu Kyoto Mix.
Evet ya.
Yani
Tokyo Mix vardı. Şey vardı. Philadelphia vardı.
aynen Philadelphia çok güzel duruyordu bu arada.
California Roll. Yırtma istersen direkt çek içinden.
Yumuşamış zaten burası.
California Roll vardı. Hepsi Kaliforniya'dan oluşuyor. Ama bütün roller şundan biliyorsunuz Kaliforniya'da.
Bizim asıl alma sebebi şu.
Bu somon.
Soya sosunu çok özledim bu arada. Aşırı özledim.
Somon nigiri. Ben de somon nigiri istiyorum.
Bakın arkadaşlar, kendi chopstick'imi getirdim. Çünkü bu chopstick'ler çok kısa.
İçinden bana chopstick çıkacak mı?
Evet, sana çıkacak. Kolay açıldı bu arada bakın.
<laughs> Ay, görünmüyor bu arada. Şöyle yapalım görün.
Bu çok iyi bir avantaj, kolay açılması. Dışarıda aldığın zaman vesaire çok kolay açılıyor.
Aynen. Çok pratik ya. Dışarıda alıp yiyebilirsin.
Zorlamıyor. Hani anahtar falan aramıyorsunuz açmak için. Bu arada hiç dışarıda böyle bir şey açamadığınız zaman anahtar aradınız mı çantanızda açmak için?
<laughs>
Ben her şeyi böyle anahtarla cırt cırt açıyordum. Hoş geldiniz. Aha, soya sosu çok tatlı. Tırnaklarıma bak. Soya sosu da buz gibi bu arada. Ve wasabi. <laughs> İlk defa wasabi yiyeceğim bakalım. Ablamın chopsticklerini çıkarıyoruz şu an. Ben kendi evimdekileri kullanacağım için bunları kullanmayacağım.
Çıkart bebiş.
Ablamın chopstickleri chopstick'ten hallice. Ablam idare edecek bunu. Şimdi gushilerimizi açıyoruz. <laughs> Gushilerimizi.
Uhi. Ay, bütün yol boyunca Eylül'e espri yaptım arkadaşlar. Mille, mille. <laughs>
Sus artık diyorum, yeter artık diyorum ya. Milletin içinde mıleh mıleh diye gezecek. Hayır, millet biliyor yani espriyi ama.
Şimdi sen bana bu çubuğu da tutmayı öğretirsen iyi olur.
Öğretirsen derken bilmiyor musun?
Nope.
Şimdi rastgele tut.
Şöyle görünsün.
Ben alıştığım için.
Önce istersen wasabi ile şeyin aşkısa nasıl tutacağım?
Şöyle tutacaksın ya. Bunu da tutamıyorsan. Bu bak.
Böyle mi?
Bak bak. Bu. Bu. Anlıyor musun?
Ananın.
Ne yiyoruz? Sushi.
Bu mu? Bu.
<laughs> Sushi yiyeceğiz.
Bu. Bu mu?
Hı? Aynen. Yiyiver öyle.
<laughs> Tutamadım.
<laughs> Sen öyle yiyiver.
<laughs> Böyle yiyormuşum.
<laughs> Tutamıyor arkadaşlar. Durun şimdi sushi'nin soya sosunu buraya açacağım.
Tak!
Görüyorsunuz sushi'yi. Soya sosunu buraya açacağım.
Huşi diyormuş. Bak Çağdaş öyle yazdı. Kır onu.
Sushi.
Yaklaştır istersen.
Ses duydunuz mu?
Eylül biz yan çevirseydik daha iyiydi canlı yayını sanki ha?
Hayır. Tam tersi, o zaman dik olmasına rağmen yan görünür.
Dik mi? Öyle miydi? He, anladım.
Yani dik olmasına rağmen yan görünür. Çok hoş durmaz.
Unutuyorum da şu an biraz.
Sıkıyorum buraya. Kimileri wasabi ile soyayı karıştırıyor ama şu an onu yapmayacağım.
Ay yok.
Çünkü soya sosunun tadını çok seviyorum. Bozarsa ziyan olur. Bayağı da varmış bu arada soya sosu. Ablam nerede?
Ay! <laughs> Bir anda niye çevirdin? <laughs> Hiç beklemediğim bir anda oldu.
Çok artık çok şey oluyorum. Ablamın sesi geliyorsa ablam nerede olabilir? Burada tabii ki.
Buradayım.
Ver.
HUŞİİ.
Dur.
Bunu tutmayı da bilmiyorum. O biliyor, ben bilmiyorum.
Şimdi. <clears throat>
Ben böyle yiyeceğim. İkisini aynı anda böyle sokacağım, <laughs> kaldıracağım.
Hayır ya.
<laughs>
Dağılır. Şimdi önce aynı şeyleri deneyerek başlayalım.
Eylül wasabi'yi de açsaydın. Wasabi niye böyle sertleş? Aa yok.
Wasabi'yi buraya açalım o zaman. Şey.
Wasabi için bir tane çay tabağı gibi bir şey getireyim mi?
Hayır ya, wasabi şuradan şeyin ucuyla alacağız. Zaten çok az yeniliyor wasabi biliyorsun ki.
Şuraya sıksana.
Abla hayır.
Evet şuraya sık ya.
Hayır. No.
Gerçekten şuraya sık.
Açılmıyor yalnız bu. Bir bıçak getirebilir misin bize?
Açılması gerekiyor ya.
Açılıyormuş, tamam açılıyormuş açılıyormuş.
Mileh de getireyim mi?
Yalnız wasabi niye böyle?
<laughs> Neden? Aşkım çok acıysa burada kola var. Bilerek kola getirdim.
Şuraya sıkıyorum böyle boylu boyunca. Çok arkadaşlar çok kötü görünüyor.
Aşkım az sık ya. Tamam yeter yeter. Çok acıdır zaten. Dur.
Hiç acı kokmaması.
Bir de dilinle yala istersen. Yalnız turşu gibi kokuyor işte.
Turşu gibi kokuyor.
Hangisini daha çok seviyorsunuz arkadaşlar? Hangisini daha çok tercih ediyorsunuz?
Şimdi deneyeceğiz.
Baştaki mezgit rol. Şuradakiler maki zaten biliyorsunuz. Bunlar somon nigiri.
Soya dökülecek, soya dökülecek.
Bunlar da Kaliforniya. Hangisini daha çok seviyorsunuz siz? Yazın bakalım.
Gözüm çıkıyordu. Gözüm çıkıyordu.
<laughs> Pardon bebeğim.
Şimdi.
Ben normal tadını almak istediğim için sadece makileri şeyle yiyeceğim.
Tamam, 3 tane maki var.
Wasabi ile.
Bir tanesi somonlu, bir tanesi biberli herhalde, bir tanesi salatalıklı.
Aynen. Onları en sona bırakacağım.
Kim yemek ister onu?
Aşkım onları en sona bırakıyorum. Wasabi ile yiyeceğim.
Ha, en son tamam.
Bunların kendi tadını almak için.
O zaman ilk bunu deneyelim bence. İlk bunu, ilk bunu. Neyli olan bu?
Tamam.
Bu ızgara mezgitli olan.
Bu mezgit, ızgara mezgit rol.
Tamam.
Sen anca al. El karışıklığı oluyor. Kaliforniya mı seviyorsunuz? Selam, hoş geldiniz.
Alamadım lan, dur.
Eylül'e bakın. Güya <laughs> chopstick kullanabiliyor.
Abla abla kap kap çıkıntılı, kap çıkıntılı.
<laughs>
Yemin ediyorum kap çıkıntılı.
Senin kabını yerim ya.
Bekle. Tamam, kap çıkıntılıydı.
Hadi al bebişko.
Al al al.
Hadi hadi bebiş. Ya şahanesin.
Kap sus. Bekle.
Heh. Soyasız olmaz. Ben bol severim.
Soyayı çok seviyorum ya.
Ben de severim. Tuzlu mu acaba bunun soyası? At ağzına.
Evet, soya suzudur. Yiyorum. Hazır mıyız? Ay, hepsini.
Hazırız.
Hepsini nasıl alacağım kocaman?
Dediğim gibi tam tadına. Evet evet hadi. At ağzına. Ben yosun da severim bu arada. Ben ablacığım tutamıyorum hala ya. Doğru mu tutuyorum? Tutamıyorum.
Hmm.
Tutamıyorum. Ne tutamıyorum. Rezalet. Bana alır mısın benimkiyle? Böyle mi?
Şeyle yesem olmuyor mu? Ay arkadaşlar ben beceremiyorum.
Annem. Çok geleneksel bir şey isteyeceğim senden. Lütfen dolaptaki bamya turşumuzu getirir misin?
Ben ne dedim size? Böyle yiyeceğim demedim. Böyle yiyeceğim.
Lütfen dolaptaki bamya turşumuzu getirir misin?
Ay, bu ne?
Anne canlı yayındayız. Öyle ıy mıy yapma ya.
Anne bamya turşusu ne olur.
Ne ayıp bir şey.
Bamya turşusu anne.
Tamam, çiğ bir şey ya.
Annem ıy mıy.
Iy.
Ben de yiyorum şu an.
Parazit olacaksınız.
Bu arada bu çiğ değil, ızgara şeyli olandı.
Pişmiş mi o?
Hı hı. Bir şey değil mi? Nasıl sevmiyorsunuz? Bence çok güzel bir lezzet. Aşırı güzel bir lezzet.
Abartılmış bir lezzet. Ben normalde de mezgiti pek sevmem.
Bunu çok merak ediyorum. Sert bir balık. <laughs>
Çok iyiydi. Kola doldurayım mı? Ağzımızı çalkalamış oluruz biraz.
Evet evet.
Çünkü
Ben şimdi ağzımı çalkalatmak için annemden bir şey istedim.
<laughs> ağzımı çalkalatmak için.
O gelecek.
Ya sen nasıl bir insansın? Bamya turşusuyla mı yiyeceksin gerçekten?
Evet.
Ya Eylül tadı kaçar ya.
Hayır ya şey. Onların da bir turşusu var ya, biliyor musun? Fasulye ne diyorlardı ona?
Biliyorum edamame mi?
Çıt çıt. Edamame aynen.
Ya hayır ya. Arkadaşlar ben Asya lezzetlerine uzağım bu arada. Gerçekten uzağım. Yani pek sevmem. Noodle da sevmiyorum artık, yemiyorum.
Ay kaç senedir noodle yemiyorum.
Sevmiyorum. Spagetti daha iyi.
Öyle fazla getirmedim. Fazla yemedim.
Bak.
Tamam hayır ver.
İstersen bir tane maki atalım.
Tamam maki atalım. Ya iyi olur, ağzımı şey olmuş olur. Şey ama şeyli yiyecektik.
Tabii. Ne?
Wasabili yiyecektik.
Aşkım tamam wasabi yiyeceğiz. Maki yiyeceğiz. Şöyle ben aldım biraz. Ben acı severim. Deyip Recep İvedik'e döndürüyorum olayı.
Abla.
<laughs> Hazır mısınız? Recep İvedik'e döndürüyorum olayı. Şunu alıyorum.
Çubuğu da kullanamıyor.
Aşkım ben kullanamadığımı söyledim zaten. Ben kimden neyden çekineceğim?
Tamam ablam yesin orada, ben bamya turşusu.
Allah Allah. Dön. Arkadaşlar. İlk defa wasabi yiyorum bu arada, biliyor musun? Yemişsem de 10 yıl önce falan yemişimdir. Hatırlamıyorum tadını. İğrenç kokuyor bir kere her şeyden önce. Gerçekten iğrenç kokuyor. İlk dilimin ucuna değdiği için onu yaktı. Kesinlikle haklısın. Abartılıyor, o kadar acı değil. Yani şunu
Wasabi denemek istemiyorum ben.
şu yengeçli mi maki bilmiyorum ama
Salatalıklı yemek istiyorum. Salatalıklı yiyeceğim.
hiç abartısız wasabiden benim aldığım kadar al mutlaka. Yemin ediyorum acı değil.
Ya, tadını değiştiriyorsa, kötü yapıyorsa neden deneyeyim ki?
Değil değil, hayır hayır hayır.
Yeter mi şu kadar?
Denemelisin. Evet tabii ki. Gerçekten abartıldığı gibi değil.
Soyaya batıracağım.
Batır tabii ki. Soyasız hiçbir şey yaramıyor. Lütfen buna mileh de ekleyebilir miyiz? Yani milehsiz olmuyor. Ben her şeyi tuzlu yiyordum, hatırlıyor musunuz?
Harbi tuzu yok. Alamadım dur.
Ama ben şimdi somon yemek istiyorum.
Wasabi'nin tadını aldım şu an.
Sadece leş gibi kokuyor ya. Olmasa da olur yani.
Ama
Ne ama? Ne ama? Come on ya, yiyip durma şu turşudan. Ağzının tadını değiştiriyorsun. İnan bana.
en son yerim ama.
Ben şu somondan yemek istiyorum sadece. Şunu biraz tutar mısın?
Bu arada o kadar fazla acısı yokmuş ve
Gerçekten abartılıyor. Ve tadı da gerçekten pek hoş değil. Hangi somonu yemek istersin?
hangisini?
Evet.
Ha, bunu.
Tamam. Al onu sen. Önce sen ye.
Sen önce öbürünü, önce sen.
Aşkım ama dağılır gibi.
Önce sen.
Ben bunu böyle...
Öyle yiyemezsin zaten, bekle.
Ama bebişkom.
Abla.
Alamıyorum, yardım et kız.
Abla ben sana vereyim mi ağzına?
Hadi.
Bekle.
Tövbe tövbe. Düzgün konuş. Ben seni yedireyim mi? Ben elimle yesem.
Tutsana. Hayır, dağılır. Her türlü dağıldı zaten sen ikiye bastırdığın için.
Güzelce şöyle batır. Ama aşkım bak, onun üstü zaten dağınıktı.
Sen kendin yer misin bunu?
Yerim tamam hadi.
Bir şekilde yiyeceksin elinle.
Sen önce ye, ben sonra kendim hallederim. Bütünü ye. O dağılmıştı zaten.
Isırarak yemek istiyorum ya.
Kutunun içinde.
Niye hep bütün? Evet, yiyorum şu an. Bu hangisiydi?
Somon. Somon giri.
Alamadım şu an, çubuğum kaydı.
Sen de çünkü tutamıyorsun.
Abla susar mısın? Aldım bayağı.
Olur mu? Biz yedi göbek aileden çubuk tutmayı biliyoruz.
Somon. Wasabi alırdım da şu an buna tadını değiştirmek istemiyorum.
Çok iyi oldu şimdi.
Hepsini ağzıma koyayım mı?
At at. Şöyle kutuyu biraz bana yanaştır ki ben de rahat yiyeyim. Çünkü bu daha paketin içerisinde böyle ayrıktı aşkım bu somonu.
Hmm.
Ben somonu çok seviyorum. Ama alamıyorum, Allah kahretsin.
Bir şey diyeyim mi?
Ben şimdi şu anda yeniden sushi'yi yeniden yapıyorum. Gerçekten çok dağıldı. Benim şansıma çok dağıldı.
Bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Bu somonlu çok güzel.
Köyüm usulü.
Somonlu olan çok güzel.
Yiyorum. Hmm.
İnanılmaz lezzetli somonlu olan.
Çünkü somonun tadı güzel. Ben ay pirinçlerim.
Hayatımda hiç sırf saf somon yemedim. Ama somonlu olanın tadı çok güzel.
Orada dilimli dilimli somon fümeler var ya.
Evet, normalde de balıktan nefret ederim bu arada. Hemen şöyle ne yapalım? Bu yengeçli olan değil mi?
Ben çok severim balığı.
Surimi.
Kaliforniya rol.
Tamam, onu al sen.
Kaliforniya. Ya hep bana bak bozulanları veriyorsun. Gıcık. Ben zaten tutamıyorum. Biliyorsun bu tutamadığımı.
Böyle yapacağım. Bak bak, görüyor musun? Bak bak bu.
Bak bak kol.
Tut ya.
Ya Allah Allah, tutamıyorum. Tutsam tutacağım zaten.
Gel lan. Gel gel, yeter, bıktım artık.
Gel lan.
Bıktım artık ya. Aç ağzını.
Tersine mi geldi?
Aç ağzını, evet.
Yeter ya. Bir sushi yiyemedi ya.
Uzamıyorum.
İçim daraldı ya. Tutuyor tutuyor parçalıyor parçalıyor. İlk defa yengeç yiyeceğim bir de.
Çok güzel.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ben yemiştim yengeçli.
Görüyorsunuz benim şey düşüklüğü. Vizyon düşüklüğü. İlk defa deniyorum hepsini. Annem de arkadan haterlar. Arada gidip gelen haterlar gibi arkadan sesi geliyor gidiyor.
Dışı balık. <laughs> Dışı balık yumurtası sadece. Şunu da ben yiyebilirim. Bak bunun içi yengeçli. Bu yengeçli.
Umarım o korkunç şeylere canları çekmiyordur çocuk.
<laughs> Ben kesinlikle keşke hepsi somonlu olsa. Ben en çok somonu seviyorum.
Bu yengeç eti niye böyle?
Ne o?
Cık cık cık.
Biraz sert direkt. O yüzden mi diyorsun? Ama çok güzeldi. Tadı çok güzeldi gerçekten. Hiç ben sushi'de yani Dardanel'in zaten. Reklam değil bu arada. Kendi paramızla aldık. Marketten aldık.
<coughs> Size bir şey diyeyim mi?
Kyoto Mix işte. Tekrar gösterelim mi bunun paketini istersen ha? Ne oldu?
Bu sette yani bu sette size Kyoto Mix'te yenebilecek yani yenecek o tek şeyi söylüyorum.
Ben somon canım, somon nigiri.
Somon nigiri.
Hayır, yenebilecek tek şey somon nigiri değil arkadaşlar.
Yani somon nigiri öbürleri de yenir okey ama somon nigirinin lezzeti çok farklı. Çok güzel.
Ben söyleyeyim açıkçası size, gerçekten California Roll'ü zaten gerçekten severim. Onu zaten çoğu insan seviyor. Ama ben somonu daha çok sevmiştim. Daha önce denediğimde de en çok somonu sevmiştim. Keşke hepsi somon olsa. Ama normal makiler benim için olsa da olur olmasa da olur. Biri salatalıklı zaten. Bir tanesi yengeçliydi. Yengeçli bu arada salatalığa göre daha iyiydi makilerin. Maki rollerin.
Ben onu denemedim.
Ben ızgara mezgit rolü gereksiz buldum bu kutunun içinde. Gerçekten onu sevemedim.
O ton balıklıya benziyordu.
İlk denediğimiz. Evet ve
Ton balıklı evde yaptığımdan daha kötüydü yani o. Evde yaptığım bile daha güzeldi ondan.
evde yaptığım gerçekten güzeldi bu arada. Tuzunu buzunu güzel ayarlamıştım. Öyle yani, çok istediğiniz için sushi deneme videosu da çekmiş olduk. Eylül'ün kanalında çünkü sushi yoktu. Sushi mukbang yoktu. Bugün de böyle Carrefour'da gezerken arkadaşlar karşımıza çıktı. 3 çeşit miydi bunlar Eylül?
Çünkü çok viral oldu şu an yani. Nasıl diyeyim? Zaten normalde vardır ama vardı ama şu an çok viral oldu.
Evet, şu anda çok denemeye başladılar.
Herkes denemeye başladı. O yüzden
Bu arada biz hangi çeşidini alsak diye önce bir şey yaptık. Aramızda bir tartıştık işte hangisini alalım falan. Tokyo Mix vardı. Ben onu sevemedim arkadaşlar. Philadelphia vardı. O bana çok ilgi çekici geldi. Dışı dereotlu olan.
dereotlu.
Onun içi falan çok lezzetli duruyordu. Bir sonraki sefere onu denememeye ne dersin?
Olabilir.
Bence de olabilir. Ay şu an ağzım sulandı.
Ama o Philadelphia'nın almamamızın sebebi hepsinin aynı olması. Yani içeriğin komple aynı cins olmasıydı.
Aynı. Aynı California roll'ünki gibi. İçinde galiba 6 tane mi? 6 ya da 8 tane rol var. Hepsi aynı. Biz farklı almak istedik. Farklı deneyelim istedik. Ama ben Eylül'e özellikle dedim ki bak somonlu o denememişti. Somonlu çok güzel, bak bunu alalım dedim. Kyoto alalım dedim. O yüzden aldık. Yoksa en çok işte California tercih ediliyor. Bu farklı farklı lezzetlere herkes açık değil.
Aynen, herkes Kaliforniya diye geziyor.
Ama ben somona bayılıyorum. Somon, ton balığı, bütün balıkları çok sevdiğim için.
Yani bu da bir deneyim olmuş oldu ve wasabi duruyor yani şurada.
Wasabi duruyor. Wasabi geç ya, bir de kokusu çok kötü. Arkadaşlar ağzınıza bir koku yayılıyor.
Yani size bir şey itiraf edeyim mi arkadaşlar?
Yani onu nasıl seviyorsunuz?
Ben şu an bu sushi'yi yedim. Tamam, bu rafine zevkler bunlar, tamam mı?
Anne sadece.
Şu an ben bu sushi'yi yedim. Beni tatmin etti.
Şunu bir bak tadına.
Ama benim aklım nerede musunuz?
Hı? Anne ben ağlar dururum.
Anne ağlamazsın, abartıldığı gibi bir şey değil.
<clears throat>
Ufak bir tadına bakar mısın? Gerçekten.
Şu an ben bunu yedim. Bu benim rafine zevkim. Tamam, tadımlık ben bunu yerim ama
Kokusu var.
Evet.
sıkıntı şu. Ben bunu yememe rağmen
Ay Allah seni kahretmesin.
Çok mu acı?
Çok acı.
<laughs> benim bunu yememe rağmen
Anne geçer, merak etme ya.
Ay.
Neler neler geçmedi ki.
aklım şu an annemin mutfakta yaptığı tavuk sotesinde. Neden? Çünkü ben geleneksel bir insanım.
Yani sushi'nin üstüne arkadaşlar bamya turşusu. Anne eline sağlık, çok güzel olmuş turşu.
Yani bu da böyle video olmuş oldu.
Afiyet olsun.
Denemiş olduk ama söyleyeyim size yani ben sushi seven bir insan olarak ana yemek olarak görmüyorum sushi.
Sushi.
Sushi sadece böyle yani geçiştirmelik bir şey. Ana yemek dediğin.
Öğün arası çerez.
Çerez değil de hani ara sıcakmış gibi geliyor bana.
Öyle bir şey değil, manyaklaşma. Asya mutfağının en önemli yemeği.
Pilav olduğu için şimdi doyurucu. Neyse.
Bak avokado ve salatalıklı sushi diyor. Bana mesela o hiç sushi gibi gelmez. İçinde somon olacak ya, ben somonu seviyorum.
<clears throat> Bu da böyle bir video olmuş oldu arkadaşlar.
Mutlaka balık olacak.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Abone değilseniz de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
<laughs>